Açısından da yine hareketli bir güne uyandık. Parite tarafı hareketli, faizler tarafı Amerika'da hareketli ve tabii emtia cephesini bu hafta çok yakından izlemeyi sürdürüyoruz. Neler var bu sabah bizim için notlarınızda?
Tabii e, dün A B D tarafından veriler geldi. Perakende satışlar ve üretici fiyat enflasyonu verileri geldi. Her iki veri de beklentiden oldukça yüksek geldi ve önceki değerlere göre de yükseliş söz konusu. E, akabinde yine A B D tarafından e, sanayi ve kapasite kullanım oranı verilerini aldık. Bunlar değil. Son dönem gelen A B D verilerinin iyi olduğunu görüyoruz. E, bir yandan da bir nokta dokuz trilyonluk canlanma, canlandırma paketi beklentileri var. E, öte yandan da Teksas'taki sert kış koşulları sebebiyle petrol üretiminde aksama, petrol fiyatlarında yükseliş var. Şimdi hem A B D verileri iyi hem ekstra teşvik paketi bekleniyor. Bir yandan da petrol fiyatlarındaki yükseliş A B D'de enflasyon beklentilerinin yükselmesine sebebiyet veriyor. Bu da A B D on yıllık tahvil faizlerinin yükselmesine e, sağlıyor. E, baktığımız zaman A B D on yıllık tahvil faizleri yüzde bir nokta üçün üzerine çıktığını gördük. Bu durumda e, doların diğer para birimlerine karşı değer kazanmasını sağladı faizlerdeki yükseliş, A B D tahvil faizlerindeki yükseliş. E, bu kapsamda dün Euro dolarda aşağı yönlü hareketler gördük. Desteklerini aşağı doğru kırdı. E, şu anda e, negatif denilebilecek bir seyir içerisinde Euro dolar tarafı. E, seviye vermek gerekirse yaklaşık bir yirmi yetmiş seviyesini direnç olarak kabul edebiliriz. E, buraya kadar tepkiler gelebilir. Ancak bu seviyenin aşağısında kaldığı sürece, bir yirmi yetmiş seviyesinin aşağısında kaldığı sürece Euro dolarda aşağı yönlü baskılı bir sürecin e, görülebileceğini düşünüyorum. Yani şu anda yukarı yönlü bir seyir, e, yukarı yönlü bir görünüm arz etmiyor Euro dolar. Daha çok e, aşağı doğru e, bir görünüm arz ediyor. Aynısı altın için de geçerli. E, altın bir yandan doların diğer para birimlerine karşı değer kazanması, bir yandan da A B D tahvil faizlerindeki yükseliş altını baskıladı. bin sekiz yüzün aşağısına doğru fiyatlamalar gördük. Hatta dün e, bin yedi yüz yetmişe kadar e, aşağı yönlü fiyatlamalar gördük. Oradan şu an bir miktar yukarı doğru tepki veriyor. Altın tarafında da direnç bin yedi yüz doksan diye kabul edebiliriz. Bu seviyenin aşağısında kaldığı sürece de altında aşağı ve yatay aşağı yönlü hareketlerin devamını bekleyebiliriz diye düşünüyorum.
Takip edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar'la birlikte.